e, sizden ufacık bir ricam olacak eğer ki kabul ederseniz. Benim ve arkanızda dimdik duran bu gençlerin uğruna bize bir şiir okur musunuz acaba? Yani bizi zor bir yere doğru sürdü. <laughs> Ezberimde olduğu için onu okuyayım ben yine de. Akif'ten. Asım'ın neslini orada tanıtıyor. Asım'ın nesli nasıl? Kim? Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlum Sayın Cumhurbaşkanım selamünaleyküm öncelikle